Yaz direkten döndük.
Evet, yüz dolarla kaçırdık.
yüz dolarla kaçırdık. A T H geliyor.
Aynen.
Ee, zaten görünürde şu an negatif bir durum yok.
Yok.
Bitcoin e, tahminimce A T H yapacak.
Hı hı.
Ee, senden şöyle bir yorum istiyorum şimdi.
Hı hı.
Bitcoin'de neler bekliyorsun? Direnç destek noktaları neler ve e, ilerleyen zamanlarda neler olacak?
Hı hı. Çok güzel. Ya ortalama bir aydır aslında biz aynı grafiğin üzerinde duruyoruz Özgür ve grafikte hiçbir değişiklik yok. Takır takır işledi. Hani bahsetmiştim, on üç Mart'tan itibaren gelen bir düşen kanal vardı. Biz bu kanalı yap-, e, kanal yapısını kırarsak A T H'e doğru gideriz demiştim ki altmış sekiz binin kırılımıyla biz A T H'e çok yaklaştık.
Hı hı. Evet.
Hatta yani geldi de diyebiliriz. yüz dolarla biz dün kaçırdık. Ee, onun haricinde şu an işte yetmiş üç bin yedi yüz dolar bize direnç olmaya devam ediyor. Açıkçası fiyat geri dönerse ben ilk baş şurada kırmızı kutuyu takip ediyorum. Bu da ortalama yetmiş bin dolara denk geliyor. Hani çok sert bir olay oldu, savaş ortamı karıştı dersek orada da takip edebileceğimiz nokta altmış üç bin dolar ile altmış iki bin dolar aralığı olacaktır.
Evet, yetmiş bin dolara düşme riskinden bahsediyorsun ama hani şu an e, görünüm çok pozitif. Mesela e, Çin para sokacak, bir nokta dört trilyon dolardan bahsediyoruz. A B D seçimlerine çok az kaldı. altı gün kadar kaldı. Yani bütün bunları aslında denklemi bir araya getirdiğimizde bir de üstüne mesela e, diğer taraftan şu an spot E T F'ler deli gibi biriktiriyor ve kurumsallar artık iştahını arttırmış durumda.
Evet.
Öteki tarafta balinalar yüzde doksan dört, yüzde doksan beş karlı durumdayken birikim yapıyor. Ee, diğer tarafta yirmi dört milyar dolara yaklaşmış bir vadeli işlemler var. Yani long yönlü. Ya bütün bunları aslında bir araya getirdiğinde, bu denklemi kurduğunda sanki Bitcoin A T H yaptıktan sonra durmayacakmış gibi geliyor.
Bence de bu arada.
Çünkü e, savaş iklimi oluyor. İsrail füze atıyor, İran füze atıyor. Çok düşmüyoruz ve düştüğümüz yerden hızlı toparlaya, toparlayabiliyoruz. Yani sana şunu soracağım şimdi, evet A T H diyoruz diyoruz ama A T H sonrası Bitcoin için senaryon ne olur?
Hı hı. Ya açıkçası hani A T H'tan bahsediyoruz. Bence Bitcoin gerçekten çoğu şeye rağmen iyi durdu. Biz en kötü kırk sekiz elli bin dolar aralığını test ettik.
Evet.
Ama hani bu süreçte M T Gox transferleri mi olmadı, savaş ortamı mı kızışmadı, pek çok unsur vardı. E şimdi senin dediğin gibi Fed faizleri düşürüyor. E Amerikan seçimine yaklaşık beş gün kalmış. Az çok sonuç belli. E Donald Trump'ın kripto paralara olan tutumu belli. Hani şu an bence senaryo takır takır işliyor. Aslında biz de son çeyrekten bahsetmiştik hep trend avcılarında. Yani Ekim, Kasım, Aralık aylarına dikkat. Çünkü Ekim, hani adı üstünde abi, October diye yıllarca boşuna söylenmemiş. Demek ki bu ay yükseliş geliyor. Bir şekilde oluyor. Hani şu an bence onu yaşıyoruz. Hani Bitcoin için direnç belirlemek zor olur bu saatten sonra. Belki diğer indikatörlerden yararlanabiliriz, işte Fibonacci vesaire. Ama mesela seksen bin dolar bandı psikolojik olarak hani direnç olarak görülebilir tam sayı vesaire. Ben önümüzün açık olduğunu düşünüyorum ama dediğim gibi hani bu vadeli işlemlerde özellikle beş gün boyunca dikkat etmek gerekir. Hani sert hareketler aşağı ve yukarı yönlü olacaktır.
Yani bu volat, e, piyasa oynaklığında zaten özellikle kaldıraçlı işlemlere dikkat edin.
Hı hı.
E, çünkü bunu daha önce çok gördük.
Evet.
E, market maker'lar acımıyor. Gözünün yaşına bakmıyor ve işte buraya kadar düşmez dediğin işlemi bir bakıyorsun bildirim geliyor.
Acımaz ya.
Lig bildirim veya stop oluyorsun. Yani bu dönemde özellikle long işlemi olmayanların bence long açmaması lazım.
Bence de kesinlikle işlem yoksa.
Biraz daha beklemesi gerekiyor. Ee, şöyle devam edelim o zaman. Bitcoin hakimiyeti rekor seviyelere geldi ee, ve biz halen daha bir altcoin boğası bekliyoruz.
Evet.
Bitcoin hakimiyetini bize yorumlayabilir misin? Ne bekleniyor?
Yani Özgür, biz Bitcoin hakimiyetini yaklaşık iki üç haftadır konuşuyoruz. Hani şuraya gelmemeli, buraya gelmemeli. Hepsine geldi yani maşallah. Hatta artık son nokta ben kırmızı kutuyu görüyorum açıkçası. Hani yüzde altmış altmış bir aralığından sekmezse belki yüzde yetmiş üçlere doğru gitme şansı var. Ama bu iki bin yirmi birde gördüğümüz boğa sezonunda vardı. Hani o zamanki kripto para sayısıyla şu anki arasında dağlar kadar fark var.
Çok zor gibi değil mi? yüzde yetmiş üç çünkü yani sürekli pasta payı alan projeler çıkıyor.
Çok zor geliyor bana ya.
Aptos geldi, Arbitrum geldi.
Yani.
Yani bir sürü coin geliyor yani piyasaya sürülüyor. Bunlar zaten otomatikman piyasadan parayı emiyorlar.
Aynen.
yüzde yetmiş üstü dominansı mesela şöyle bekleyebilir misin? A B D de sırf e, tıpkı Çin gibi para soktuğunda, enjekte ettiğinde o zaman mesela olabilir mi?
Hı hı. Ya bana deser ki Bitcoin yüz K olacak abi, dominans da yetmiş olacak, ben okeyim. Ama hani dominans yetmişe gidip Bitcoin'in de seksene bile zorlamıyorsa orada bir sıkıntı var demektir.
Evet.
Altcoin yatırımcısı olarak bizler üzülürüz. Ama mesela B T C'nin işte doksan bin doları aştığı, dominansında yetmiş, yüzde yetmiş yetmiş iki aralığına geldiği bir senaryoda biz bayağı iyi bir altcoin rallisi izleriz. Açıkçası ben kırmızı kutudan döneceğini düşünüyorum. Yani geçmiş zamana baktığımızda özellikle iki bin yirmi bir civarlarında burası güzel bir direnç olarak çalışmış. Ki burada bir yükselen kama yapısı var. Hani bunun da kırılımıyla beraber ilk baş yüzde elli, daha sonrasında da yüzde kırklara doğru bir çekilme görebiliriz dominansta.
E, dominans haricinde bir de şimdi son zamanlarda özellikle global tarafta dikkat ettiğim bir konu var.
Hı hı.
E, U S D T Tether arzını mesela e, piyasa değerinde bir indikatör olarak kullanıyorlar. Yani şu an mesela U S D T'nin piyasa değeri yüz yirmi milyar dolara ulaşmış. E, ve bu iki bin yirmi yıllarında yaklaşık dört milyar civarındaymış.
Oo.
Yani dört milyar dolar nerede? yüz yirmi milyar dolar nerede?
otuz K.
Hani bu da diğer kripto paralardan şöyle farklı oluyor bu arada. E, U S D T basıldıkça diğer taraftan tahvil ve bonolarla gerçek para birimiyle destekleniyor ya A B D dolarıyla. Yani bu yüz yirmi milyar doların aslında biz bir cash olduğunu düşünecek olursak buradaki indikatörü şöyle yorumluyorlar.
Evet.
Ne zaman U S D T'nin piyasa değeri düşmeye başlar, bu U S D T'den para çıkışı anlamına gelir.
Hı hı.
E, ve bu da artık piyasalara, piyasaya girmeye başlar deniliyor.
Evet.
Böyle bir indikatör var elimizde. E, sen stablecoin'deki bu, e, hakimiyetin azalacağını düşünüyor musun yakın zamanda? Özellikle altcoin'lere yönelik.
Hemen ona da bakabiliriz bu arada U S D T nokta dominans'tan.
Aslında dediğin gibi hani belki daha düşük seviye olarak görülebilir de şu anda yüzde beş seviyesinde Tether dominansı bence fazla. Ben iki bin yirmi bir boğasını hatırlıyorum. O zamanın en şiddetli işte altcoin rallisinde Tether dominansı yüzde ikiye gelmişti. Şu an yüzde dört bile değil. Önümüzde çok fazla yol var. Bunu hem Bitcoin dominansı hem Tether dominansı birçok metrikle söyleyebiliriz. Dediğin metri bu arada aslında çoğu kişi konuşmuyor ve bilmiyor da hani Tether'in piyasa değeri dominansı. İnsanlar nakitten ne zaman işte altcoin'lere, Bitcoin'e geçmeye başlarsa o zaman boğa daha güçlü hissedilir.
Evet.
Bence bu da çok önemli bir faktör ya. Yani Bitcoin fiyatı, Bitcoin dominansı, Tether dominansı bence.
Ya zaten artık kimse herhalde Ethereum dominansını takip etmiyordur. Çünkü Ethereum yani şimdi çok da böyle artık
Ethereum kaldı abi diyeceğim şimdi de. Kaldı da arkadaşlar, adı kaldı sadece ya. Çok Ethereum'a.
ya o noktada da mesela şöyle e, yorum yapmak lazım. Sürekli bunları konuşuyoruz ama Ethereum'un sunduğu her şeyi sunan bir sürü artık proje çıktı.
Evet.
Zaten Solana bambaşka boyut. Aptos çıktı, işte Sui çıktı.
Arbitrum var mesela patlamaya yakın yani.
Arbitrum hadi onun şeyi diye ben onu katmıyorum.
Yani tabii aynen.
Onun çözünebilirlik şeyi olduğu için çöz.
Hı hı. Solana abi en azından.
Ama yani diğer tarafta baktığın zaman şu an yani biz Ethereum'dan ne bekliyorsak yapan projeler var.
Evet.
Ki zaten Vitalik bas bas bağırıyor şu an. Diyor ki e, şu önümüzdeki güncellemelerde çözülmesi gereken sorunlar var diyor.
Hı hı.
Yoksa Ethereum'un sonu kötü diyor. Bu bunu diyen kurucu ortağı.
Evet.
Yani böyle bir durumda ben Ethereum için çok da konuşmak istemiyorum ama Ethereum'da kalmam.
Ben de. Yani şu anlık kalmam evet.
Altcoin'lere böyle girdik. Madem şöyle devam edelim.
Tabii.
Ee, bize yorumlar gelmiş.
Hı hı.
Ee, bu yorumlar arasından bazı altcoin'leri sen seçtin, belirledin.
Aynen.
Bunları konuşalım istiyorum. Zaten az önce Aptos'tan bahsetmiştik.
Hı hı.
Ee, bir izleyicimiz Aptos'u sormuş bize. Aptos hakkında görüşünü alalım.
Hı hı. Ya Aptos açıkçası ben beğeniyorum da hani bir türlü o fırsatı yakalayamayan bir proje altcoin olur. O bence Aptos ya. Sektöre para girişi oluyor, meme coinleri yükseliyor, N F T'leri yükseliyor. Gel gelelim bir hafta sürüyor. Ekip çok iyi. Hani daha Facebook'tan gelen bir ekip var.
Meta'nın eski ekibi.
Aynen Meta'nın eski ekibi var. Yazılımcıları, geliştiricileri gayet iyi. Bu adamlar e, ayı sezonunda yirmi dolarları taşımıştı bu fiyatı. Şu an çok bir hareketlilik yok. Bence kaliteli bir proje, kaliteli bir katman bir projesi. Özellikle ekosistemdeki fırsatlara iyi bakılırsa güzel kazançları bırakabilir. Ben güveniyorum yani Aptos'a. Şu an on dolara yakın. Hani güzel bir boğada niye kırk dolarları görmesin?
E zaten piyasa değeri de beş milyara falan geldi galiba.
Şu an tam beş nokta on bir aynen.
Ee, baktığın zaman bu tarz güzel potansiyelli proje, projeler için beş milyar çok bir miktar değil yani.
Normal ya aynen.
Ama çok da uçuk kaçık bir fiyat hedefi de veremezsin tabii.
Evet.
Yani bunun için piyasaya girecek para önemli.
Hı hı.
Yani Aptos'ta eğer yatırımınız varsa benim görüşüm belki senin de öyledir. Bu seviyelerde korurum ben yatırımımı.
Bence de kesinlikle.
Ama özellikle B T C bu durumdayken yeni bir ekleme yapmak, yatırım yapmak ve alım yapmak için çok erken diyebilirim.
Evet.
Yani biraz da en azından A T H yapacak mı, sekecek mi dirençten, neler olacak bunları takip etmek lazım.
Bence de.
İkinci altcoin'imiz G R T.
G R T de aslında yapay zeka projelerinde benim değer verdiğim bir isim. Niye? Çünkü F E D işte Render vesaire çok fazla öne çıkan proje var, Near gibi. Bunların piyasa değerleri çok daha yüksek. Ama hani siz yapay zeka trendine güveniyorum diyorsanız ki G R T'de piyasa değeri bir buçuk milyar dolar. Bence çok değil diğerleri göz önünde bulundurulduğunda. Hani sepette bulundurulabilir iyi bir yapay zeka projesi, özellikle hype geldiğinde yani on milyar dolara gitse buradan yedi x veriyor. Bu şekilde takip edilebilir. Ben iyi bir proje olduğunu düşünüyorum.
<clears throat> Peki şöyle diyeceğim. Şimdi G R T bir yapay zeka dedik ya. Yapay zeka kategorisini ele alırsak G R T'den daha potansiyelli projeler var mı?
Hı hı. Ya yapay zeka da var ama yapay zeka içinde çok böyle dallandığı için mesela geçen günlerde yapay zeka ile ilgili A I Agent diye bir trend belirdi. İşte oradaki bir coin vardı Virtual. Gitti üç yüz milyon dolara sanırım. Yaklaşık on x yaptı çok kısa sürede. E, görüntü işleme tarafında Render var. İşte yapay zeka oyun tarafında farklı projeler var. Bence bunları iyi bakmak lazım. E, bu da araştırmak demek. Hani biraz orada yatırımcılar yorulacak açıkçası.
Ya aslında biraz halen daha şey dönüyor olay. Trend üstüne dönüyor. Mesela yapay zeka çok iyi ilerliyor.
Kesinlikle.
Ya ben mesela Instagram'ı açtığımda o keşfetteki videolarda hep şunu görüyorum. Şu beş yapay zeka aracı hayatınızı kolaylaştıracak.
Evet.
Şu ChatGPT, şu prompt, bilmem şu video, şu ses. Hani bakıyorum yapay zeka entegre olmaya başlamış. Herkes gibi ben de şey diyorum. Lan yapay zeka ileride iyi bir e, getiri sunacak geleceğin teknolojisi olduğu için diyorum.
Geleceğin teknolojisi yani. Evet.
Kriptoya geliyorum bir bakıyorum mesela. Yani halen daha hep şeyiz böyle. E, ya işte ne çıktı? İşlemci kiralama trendi çıktı.
Aynen.
O coinler yürüyor. Diğerleri bekliyor. Onlara geçiyor sıra, onlar yürüyor. Ya burada aslında bize itici bir güç lazım ya. Sana hemen e, şöyle sormak istiyorum.
Evet.
Bizi burada yapay zekayı ön plan çıkaracak itici güç ne olabilir?
Ya şöyle hani biz mesela Nvidia kazanç raporlarını da inceliyoruz. Buradan gelen verilere göre yapay zeka fiyatlıyor, hisseler, coinler değişebiliyor yani piyasaya göre. Bence dediğin gibi yapay zeka kendi içinde ayrıştığı için hani artık mesela Apple yeni bir ürün lansmanı yaptı. İşte o lansmanda kritik bir konu varsa ve o konu yapay zekayla neyle artık örtüşüyorsa oraya bakmak lazım. Hani görüntü işleme çok önemli bir kavram. İşte artık videolar, tasarımlar vesaire çok sık kullanılıyor, tercih ediliyor. Eskiden çok daha zordu bu teknolojiyle. E şimdi görüntü işleme öne çıkarken Render on üç dolara gitmişti. Yani bir nevi kendi boğasını yaşadı. Bundan işte birkaç e, ay önce. E ondan sonra F E D geldi. F E D de işte üç tane A I token'ın birleşiminden oldu. Hani bunlara bakmak lazım. Yapay zekanın kendi içinde oluşturduğu farklı bir trend varsa direkt ona yöneleceksin. Yani bu şekilde fırsatlar takip edilebilir.
Ee, şöyle bir veri var bir de elimde. Yapay zeka coinlerinde e, topluluğun görüşü yüzde doksanın üzerinde boğa yönünde.
Hmm.
Yani bu da aslında bir yandan risk de teşkil ediyor.
Evet, kesinlikle.
Çünkü yapay zeka hani diğer alanlar gibi katman bir blok zincirler gibi falan da oturmuş bir alan değil.
Aynen.
Yani aslında burada G R T için konuşmak gerekirse biraz daha temkinli olmak lazım ama yine yatırım varsa korunur. Çünkü halen de altcoin boğası görmedik.
Aynen.
Hızlıca şöyle devam edelim. E, Metaverse'ten bir coin gelmiş, Sand.
Ya seninle açıkçası çok uzun tutmak istemiyorum. Bence çoğu yatırımcının hakim olduğu bir proje. iki bin yirmi birde deli gibi yükseldi. Neden yükseldi? Metaverse hype vardı. Şu an altı yüz milyon dolar piyasa değerinde bulunuyor. Açıkçası yine bir Metaverse hype'ı gelmezse ben sende hiç yanaşmazdım. Yani, ya ben yanaşmazdım.
Öyle mi diyorsun?
Tamam, belki GameFi ile alakalı olabilir de yani giderim daha yeni projelere bakarım. Artık hani gelebilecek trendlere, güncel trendlere bakarım. Eğer tekrar bir Metaverse ile ilgili bir şey böyle patlama yaparsa o zaman dahil olurum.
Ya zaten orada şöyle bir şey var. Yani şimdi hani bazı kripto projelerinde bunu görüyoruz. Atıyorum ne diyor? Ben diyor yapay zeka alanında çalışmalar yapacağım diyor. Pat bir bakıyorsun hop main'ine çıkarmış. Aynı zamanda blok zincirde işte coin çıkarabiliyorsun o projeden.
Aynen.
Ulan diyorsun bu yapay zekaydı ama bununla yapıyor. Helal olsun diyorsun.
Evet.
Ama bak Sand, işte bunun bir tane daha vardı. Mana.
Mana.
Ya bunlar Metaverse'ün dışına oyun moyun fark etmez. Çıkamadılar.
Evet.
Yani mesela Sand bir ekosistem oluştursaydı ve Sand'de biz e, Metaverse üstünden bir evrenle coin çıkartsaydık mesela mükemmel olmaz mıydı?
Evet. Doğru.
Yani bu da mesela ilginçtir. Yani şu an e, Sand'den benim çok umudum yok açıkçası ama yine keza tekrarlıyorum. Şu anki piyasa koşullarında eğer bir yatırımınız varsa koruyabilirsiniz. Çünkü altcoin boğası gelmedi.
Aynen.
Yavaştan bitirelim istersen çünkü e, daha çok coin var e, bize sorulan ama süremiz yetmeyecek maalesef.
Tamamlar. Aha. Hı hı.
Siz yine e, yorumlara belirtin. Değerlendirmemizi istediğiniz coinler varsa bunları mutlaka yorumlara yazın. Bizler de inceleyelim. E, demek istediğim bir şey var mı?
Teşekkür ederiz. Dediğim gibi yani Özgür'ün dediği gibi yorumlara belirtirlerse biz her türlü token, proje hepsini inceleyebiliriz yani.
Umarım bir sonraki videoda Bitcoin A T H yapmış olur. Bizim de yüzümüz gülüyor olur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.